Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Bugün biliyorsun işçi bayramı, Mayıs'ın biri. Hayırlı uğurlu olsun, Rabbim şans versin herkese, bolluk, bereket. Sağlık olsun, her şey olacak, önemli sağlıktır. Gerçekten falcı anneniz YouTube'da görebilirsiniz. Bugün size kart çekeceğim ama kusura bakmayın, özür diliyorum. Elim şişmiş. Bilmiyorum parmağım yerinden çıkmış, ne olmuş. Ee, belki çok fazla hastanede kaldım kızımın önünden. Ya da ne yaptım bilmiyorum. Yeni farkına vardım. Bu parmağım yerinden çıkmış. Korkudan yapamıyorum da. Ee, onun için kartınızı zaten hazırlamışım. Başlayacağım. Kart çekeceğim bugün size. E, tarot kartı Allah'ın izniyle çekmeye başlıyoruz. Ve sizin için görmek istiyorsan YouTube'da görebilirsin. Alma verme dengesi için. Ve abone olsan sevinirim, mutlu olurum. Bakalım kartlarımız sizin için ne diyecek? Onu açmaya çalışacağız. Ve yorumlamaya çalışacağız. Arkadaşlar bu parmağım gidip gelemiyor yani fazla. Bakalım neler çıkıyor. Sizin için biz de çekeceğiz. Şimdi bir erkek çok fazla maddi duruma düşkündür. Bu maddi durum e, acaba biri varlıklı ile evlenmek istiyor. Maddi durumu olan bir kişi arıyor. İster hoşuna gitsin gitmesin, ister güzel olsun olmasın, sadece durumu olu, iyi olan bir kişiyle evlenmek istiyor. Sadece bu kendini kurtarmak istiyor ve parayı düşünüyor. Bir de aklındaki kişi sizin için ne düşünüyor? Bu ilişkiniz devam edecek mi gibi. Birbirinize dokunmadan hissediyorsunuz. Bakışlarınız sanki birbirinizi anlatıyorsunuz. Anlatıyordunuz birbirine bakarken sanki her şeyi anlıyordunuz. Ama o kadar siz kendinizi savunmayı biliyorsunuz. Hiçbir şeye gerek kalmıyor. Şimdi arkadaşlar hala kararsızlık var sizden. Bir bakıra bir türlü veremiyorsun. Bir de gerginlik var sizde. Ve yaşadığım fikirleriniz ayrı ve temeliniz biraz sarsılmış gibi. Bir ileri iki adım ileri atmak istiyor. Siz ona bakınca ve biraz korkuyorsunuz da.
Bu kişi bir enerji dört dörtlüktü ve geçmişiyle pişmanlık ve keşkeler sürekli gurur ve ego da ortada var. Ve ikinizin de gözünüz bağlı ve çok gerginsiniz ikiniz de. Bir de bir dilek tutmuşsun, Allah'ın izniyle dileğin tutulmuş bil. Ve buradan bir bazı kelimeler yutuluyorsun. Bir ilişkiniz yol ayrımı değil ve aklındaki kişi de sizi daha iyi görünüyor. Bir evet yeterdir. Bir kim ne dersen desin sürekli sanki bu sizi dinleyecek bu erkek. Gerçek sevgi gerçekten nerede yaşıyorsan siz orada olmak istersiniz. Buradan sevdiğin kişi gitmiş de arkasından bakıyorsun. Acaba bu döner mi dönmez mi sizin için çok önemli. Çünkü onu unutamıyorsun. Seviyorsun. O da sizi seviyor. O da size dönüş yapmak istiyor. Ama ikiniz de böyle sessiz kalmışsınız canım. Nedense. Buradan birbirinize sıkı sıkı sarılacaksın. Birbirinize aşkla, sevgi ile birbirinize böyle sarılacaksınız. Bir de ağır sözler olmuş ve bir ihanet olmuş ve üzülmüşsün baya. Ama yüzleşmeniz olacak sonunda bir yüzleşme olacağın görünüyor. Bir de bir teklif alıyorsunuz. Bir bayan bir erkekten teklif alacak. S ile O harfi olan bir erkektir size teklif verebilir arkadaşlar. Kalbiniz kırık ve bazı kişiler, üçüncü kişiler karışmış ve karışıyor nedense. Ve ikiniz de net karar vermeniz gerekiyor. Kafa karışıklığı var. Duygusal bir boşluktasın. Sırtınızı birbirine döndürmüşsün. Ciddi bir yüzleşme var İş, ilişkinizden ve duygusal taraf için mutluluk yaşasın. Sanki herkes hak ettiğini yaşayacaktır yani.
Şimdi gene kartınızı çekelim. Çok duygusal, güzel bir aşk, güzel bir mutluluk, birlikleriniz çok güzel olacağın Allah'ın izniyle oluyor. Buradan birbirinize küs iki kişi Allah'ın izniyle barış sağlanacak, barışacaksınız. Bu geçmişteki sıkıntı ve üzüntü gideceğin görünüyor. Bir de birbirinize o kadar iyi geleceksin ki, o kadar birbirine destek vereceksin ki, bütün aşamadığın, yani bütün basamakları aşarsın, geçersiniz. Arkadaşlar elim ağrıyor. Ben kıpırdayamıyorum. Özür diliyorum sizden. E, mecbur şöyle karıştırmam gerekiyor. Çünkü e, parmağım tutmuyor. Böyle bir şey yapıyorum. Özür diliyorum. Gene mecbur çekmeye böyle çalışacağım. Bir büyüklerin sözünü dinlesen çok iyi olur. Bu büyüklerin sözü size nasihatı iyi gelir. Kötü bir şey değil yani. Çok aşırı derece hem duruyorsun, hem düşünüyorsun, hem bir türlü kafana takılan diyorsun yapacağım, yapmıyorsun da. Ve bir yolculuk yaparsın, kendini hazırlamışsın ama bir türlü gitmemişsin. Gideceksin ama gideyim gitmeyeyim tereddüttesin. Sabah erken bir yolculuk yaparsın bir bayan. Bayanın isminden K ile Z harfi olandır. Bir buradan da gördüğüm kadar o kadar enerjiniz birbirinize iyi geliyor ki anlatamam. Ne kadar birlikleriniz olmuşsa da kimseyi dinlemeyin. Üçüncü kişileri araya koymayın arkadaşlar. Çünkü araya koyarsan olmaz diyelim. Doğrusu. Buradan hiç bilmeden gizli saklı çok bir erken sırları var. Bu gizli saklı yani belki hiç bilmiyorsun, haberin yok. Bunları bileceksin ve anlayacaksın ya da kendisi sana anlatacak. Bunu bildikten sonra artık onunla aynı devam edeceksin, etmeyeceksin, sen bileceksin canım. Buradan güzel bir balay sizi bekliyor. Güzel bir evlilik, güzel bir balay. Hazırlığı hazırlanacaksın bir erkek bir bayan.
Bir de bir mirasını sanki eline almış bir erkek bütün maddi durumdan size doğru geliyor. Hem maddi hem manevi size doğru gelecek. Bir telefon görüşmeniz var. Bu telefon görüşme sizi mutlu edecek Allah'ın izniyle. Buradan evlat bekleyen Allah'ın izniyle hem kızı olur hem erkek çocuğu olur. Belki çoktandır beklemiş ama bu haberler gelecek size. Güzel bir ikili bir kişi, uzun boylu bir erkek esmere kaçan bayan da çok güzel, biraz etli butlu, birlikte çok güzel zaman geçirmişler evliliğe doğru. Bir buçuk ay içinden evlilik hazır olur. Ne kadar sen anlatıyorsun, bu erkek anlamıyor, senin üstüne üstüne geliyor. Ve sürekli sert davranıyor, sinirli davranıyor. Bir türlü sen ona baş çıkamıyorsun. Nedense anlatıyorsun ama sanki anlama özürlü gibi, özür diliyorum. Her bildiğini okuyor. Buradan istemeyerekten bir kişiyle birliktesin, çok zor. Sanki her dokunuşta, her yaklaştığı zaman sanki zehir demberek, sanki yılan sokuyor ama mecbur. Sanki bir bayandır, mecbur kalıyor. D, L, A harfi olan bir bayandır. Seni her yerden izliyor kendini göstermeden. Omuzu geniş, yakışıklı bir erkek. Ve seni seviyor, onun için seni her yerden izliyor, gizliyor. Buradan bir bayan saçları sarı, çok güzel. Bir zayıf erkek size teklifte, sürpriz bir teklif, evlilik teklifi yani edecek. Azan okuyor, bitsin, yeni devam edeceğiz. Aziz Allah ya beyk ya Resulullah. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne kuda Muhammeden abdu ve resuluhu. Bir de kararsızsın, yolunu seçemiyorsun, karar veremiyorsun. Böyle durgun durgun bir bayan, boylu postlu bir bayandır. Böyle durgun, acaba ne olur? Bir de bir erkek seni sıkıştırıyor, sanki tehdit ediyor ya da köşeye sıkıştırıyor gibi ama resmi elbise üstündedir. Artık ne iş yapıyor da resmi elbise üstünde.
Destek alacaksın. Bir erkekten destek veriyor sana, birbirini de destek vereceksiniz. Dört dörtlük. Kartınızı çektik canım. Buradan sesini etmeden, kendini göstermeden sadece yolu bekleyen bir beyefendi var. Genç biri, fazla büyük değil, yirmi altı yirmi yedi yaşında. Bir de bir yolculuk yapabilir. Bu yolculuk yurt dışı bir yolculuktur. Buradan seni çok kıskanan, kimseyi görmemesini istemez. Hep bir de serttir. Hakimiyet kurmak isteyen biri. Gözün arkadan, kaybettiğinin arkandan bakıyorsun, ne oldu ne bitti. Kavuşuyorsunuz sevdiğin kişiye. Kavuşma, güzel aşk ve kavuşma görünüyor. Allah'ın izniyle kavuşacaksınız. Ne kadar yıpranmış da olsan sonunda kavuşmanız görünüyor. Bu erkek kendini her yerden güvenden hissediyor ve güveniyor. Canım, senle bir kız tartışacaksın. Birbirine girmeler, tartışmalar. Üzgün olmuş olabilirsin. Biraz tartışmalar var. Ve iki erkek arasında kalmışsın. İkisi de senden hoşlanıyor. Ama sen birisini hoş, birisinden hoşlanıyorsun. O tekiyi de bırakmak istemiyorsun. Biri durumu iyi, biri de e, duygusal düşünüyorsun. Acaba ben duygusalı, yani sevgiyi e, bakayım yoksa maddi durum gibi bir durum kalmış olabilir. Zaman geçirirsin, birlikte oturursun, birlikte yiyip içip konuşursun. Daha fazla mutluluk yaşayacaksınız. Allah'ın izniyle her şeyi birlikte paylaşırsınız. Birbirinizden paylaşma ve birbirinize destek ve birbirinize mutluluk yaşayacaksınız. Hem denge hem akıllı insanlarsınız. Bir de güzel bir evlilik yaparsın. Evlilik size çıktı maşallah. Evleneceksin de. Evlilik var. Bu evlilikte umarım kısa zamanda hayatınıza geçsin. Biraz katinayı çekelim. Çünkü ben sağ elimi kullanamıyorum. Tesadüf kızımın da sağ elidir. Biraz yalnızlık var. Biraz düşünüp taşınıyorsun. Bir karar vermek istiyorsunuz. Sevinip sevileceksin. Oynayacaksın keyiften. Müjdeli haber, sevgi, düğün, dernek, mutluluk var.
Ev taşınma, müjde almak, yer değişiklik olabilir. Çok güzel bir e, yani nişan var. Allah'ın izniyle çok güzel, ciddi sizi düşünen biri var. Beklediğin devletten bir e, haber geliyor. Bu zarf geliyor. Bu zarf e, belki mahkemeden, belki işten, belki iş için. Çünkü iki tane serçede bir zarf da size geliyor. Dört yerde hem değerlisin hem değer katarsın ama biraz korkuyorsun ve çok meraklısın, gizli gizli izliyorsunuz. Biraz kötü enerjiler üstünüzde olmuş. Bir kapı kapalıdır. Allah'ın izniyle umarım kapınız da açılır. Bir erken gözü senden başka kimseyi görmüyor, sürekli size bakıyor. Sen de hiç bulutların altından çıkmıyorsun. Sürekli üç parça bulutlar var. Onlardan bitecek. Çok güzel Allah'ın izniyle sanki yükseliyorsun bir parada. Elinize geçiyor. Biraz dikkatli ol. Bir tilki isminden T harfi olan, İ harfi olan, K harfi olan etrafınızdan erkektir. Dönebilir, dolaşabilir. Fazla güvenmeyin. Güzel bir balık yakalıyorsun, mali durumdur. Bereketli bir döneme geçeceksiniz. Her şey istediğin gibi artık diyorsun ki ben yakaladım şansımı. Çok olumlu Allah'ın izniyle. Bir gözün yoldadır, birisini bekliyorsun. Gözün yoldan yoruldu artık. Kalpler birbirine ait, aşık. Senle biri birbirinize aşıksınız. Çok güzel bir aşk yaşayacaksınız canım. Bir bilgeden yardım destek alacaksın. Bu yardım destek ihtiyacınız var. Bir de o kadar sizi bekleyen biri var. O kadar bekleyen, o kadar düşünen, o kadar sizi seven var. Ve ne zamana kadar diyorsun? Bu bekleyen bir bayandır. Çok güzel M harfi isminden, Yasu isminden olan biridir. Bu çok güzel. Bir gelecek, bir mutluluk hayatınızdan olur. Dua ihtiyacın var. Çok dua etmektesin. Çok dua etmelisin.
Üç kişi çok haram şeyler yapan etrafınızdan var arkadaşlar. Bunlara dikkat edin. Kötü enerjiler size veriyor. Bir de bir erkek şaşkın bir durumdan. Onun isminden de D, T, L harfi olan. Yıldızların düşük, biraz göze nazara gelmiş birisini görüyorum. Çok güzel bir atınız var maşallah. Bolluk, bereket, sağlık, çok güzel giyinmişsin. Sekiz vade ile bir mutluluk yaşayacaksın. Buradan iki yolun arasında kalmışsın. Seçenek sizindir. Ben yapayım, yapmayayım, gideyim, gitmeyeyim. Yol seçimler senin önünde. Hangisini istiyorsan düşünüp taşınıyorsun. O size iyi gelebilir. Sizin kalbinizi dinleyin. Ona göre adımlar atarsınız. Sakallı biri seni düşünüyor ve o kişinin isminden de A harfi var. Z harfi bir bayan, D harfi bir bayan. Çok güzel hem evlilik hem mutluluk hem bereketli döneme geçecek. Arkadaşlar bugün de bu kadar. Bugün dedik size kart çekeceğiz ve Allah'ın izniyle kart çektik. Hem Katina ile hem aşk kartı ile size gittik yani. İsteyen kişiler beni bulabilir. Ee, ben buradayım. Sizi seviyorum. Umarım beni yalnız bırakmazsınız. Kızıma da dua istiyoruz sizden. Allah sizden razı olsun. Rabbim sizinle olsun. Her zaman daim olsun. Ne istiyorsan gönlünüze göre Rabbim bolluk, bereket, sağlık versin size.